Con 5.
Fear the white.
Cairo.
Kyrie, oh my god.
Doro, the chief.
Eski dostları pasta kaşara dönmez bu devran ininden aşağı. Aldım manitanı sürtük Passat, birlikte taklalı bu sarmaz. Dostunu satıp sen giydin tek sokakta kalabalık evinde teksin. Sorun değil, üzerime gelebilir hepsi. Sunuldu önüme aldığına tepsi. Ot olsam bile çekilmezsin, utanmadan istileniyorsun. Köpek gibi arkamdan koşacağım, kazık dediğin yarra otur. Şanslısın bir punch yemekten, ağır siklet olacaksın eğer Mercedes batarsa. Bir gün lvbel nasıl olacak, sinirden çakalla yatacak ve bir çocuk doğuracak. Hedef 12'den yersin en tepeden. Dacia lastiklerin patladı amzırının patladığı gibi.